Hepinize merhabalar colar. Yepyeni bir bölümde, yepyeni bir günde sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün premium sandık gelmiş arkadaşlar. Premium sandıkta efsane bir olay var. Hemen size onu gösterelim. Buyurun, iyi seyirler. Arkadaşlar, premium sandık, özel sandık gitmiş. Yerine premium sandık gelmiş. Şöyle bir set getirmişler. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir set getirmişler arkadaşlar. Bence gayet geçerli. Yani bir hanımefendi olup da bunu almak isteyen çok olacaktır diye düşünüyorum. Haricinde yükseltilebilir Kar doksan sekiz gelmiş. Hemen laboratuvara gidip inceleyelim abi. Şöyle bir üç, altı, yedi seviye Titanyum köpek balığı diye bir Kar doksan sekizimiz gelmiş. Özel öldürme efekti, oy aslında güzelmiş ha. Gelişmiş sureti bu şekilde arkadaşlar. Ölüm duyurusu, oy mükemmel. Silah süslemesi diyor. Bu da iyiymiş. Son görünüş. Aha. Onun yanından bir tane tornavida çıktı. E uçacak mı şimdi? Uçmadı. O da iyiymiş. Oradaki şeyleri tahmin ediyor. Güzel güzel, beğendim. Yağma sandığı atmosferik bir şey olmuş. Havadar. Evet, başka neler gelmiş ona bakalım. Dürbünü var. Bir tane kaskımız var. Panda güzelliği, güzelliği başlığı demiş. Bir tane sis bombamız. Bir tane süslememiz. Bir tane de panda güzeli S K S var. E işte. Aşağı doğru inelim arkadaşlar. Gerisi zaten bildiğimiz gibi. elli tane açmada dört x sekiz x bu susturucu olmalı. Evet, susturucusu var arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere S K S ile Kar doksan sekizi burada vermiş. Umarım aramızda şanslı arkadaşlar vardır. İnşallah onlara çıkar. Ben biraz daha biriktireceğim. Biraz daha biriktireceğim. Kar doksan sekizi de basabiliriz ilerleyen günlerde. Fakat e, sizin talebinize göre bas derseniz açarım. Yarınki videoda bunu sizlere gösterebilirim. Çıkıp çıkmayacağını da hep birlikte görmüş oluruz ama ben şu anda daha doğrusu alma taraftarı değilim. Bakalım sizin yorumlarınıza bağlı. Yorumlarda lütfen belirtin. Kar doksan sekizi alalım mı almayalım mı? Belirtirseniz sevinirim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun gameplay'imize geçelim. Hocam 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 geldik Kürkçü dükkanına. Bakalım bizi burada neler bekliyor. Ben şöyle şurayı bir alabilir miyim?
Civata ya. Niye uğraştırıyor ki beni? Hocam ben niye kimseyi göremiyorum ya? Benim buradaki adamı kim kaldırdı? Hah. Atamadı gibi zaten bombayı. Öfkelendim bak yine. Şşş. Uy! Civatalar. Neyse öyle olsun. Sıkıntı yok. Olsun. Olsun baba. Biz de bilirdik Star Wars'la takılmayı. Ama orada içerik üretmeyi tercih ettik. Şimdi ne yapacağız? Hakkını vereceğiz. Oo, kaptanlar burada. Kaptan. Çeki. Baba Pro otuz bir buradayım, geliyorum. Ulan vursaydın. Kel küfür vardı sana. Ulan inşallah o taraftan atar lan. Ulan ben buradan çıkarım da. İnşallah o taraftan atar. Hocam ortaya çıktı da nerede hocam? Nerede hocam? Biz neyi göremiyoruz hocam? Ha. Geldim ben çıktım oradan.
Baba kaçar. <laughs> Ya yine aynı yerden attı ya. Oho. Yine aynı yerden atılır mı ama ya? Nerede bir cıvata var beni bulur. Anlamıyorum ki usta. Keklik gibi iniyoruz. Keklik gibi iniyoruz ya. Allah Allah. Ortaya açlar. Bak. Harekete bak. Ne oldu? Gençler bir şey yapıyordunuz değil mi? Siz zıplayıp atlayıp koplayıp bir şeyler yapıyordunuz ya. Ne oldu? Ne? Sessiz mi gelmiyor? Ben mi duyamıyorum? Ha, siz öldünüz değil mi? Cık, doğru. Nasıl duyacaksınız ki beni? Aga be, kıyamam ya. Bayağı da böyle hevesli geliyorlardı. Yazık. Gram da üzülmedim yani. Gram da üzülmedim çünkü ayıp da bir şey ya kardeşim. Benim arabamı kim aldı lan? Onun da cezasını keseceğim. Onun da cezasını Erangel'dan çıkaracağım. Dostlarla Mekke'de, hasımlarla Georgopol'da. Hadi bakayım. Oy. Ayıp be kardeşim. Lan kar doksan sekiz de iyi sıkıyor ha. Beğendim. Daha, daha iyi olmalısın. Lan bu adam nerede onu bir öğrenebilsem. Ona göre oynayacağım da. Adamın nerede olduğunu bilmiyorum ya dayı. Sen ne yapıyorsun orada ya? Ben yavaştan bir girişi yarayayım. Tekrardan geleceğim. Geri geleceğim oğlum. Şu an canım kalmadığı için gelip gidip geleceğim. Geri geleceğim, şuralara bir kontrol etmem lazım. Aha, arabayla geziyorlar. Gördüm. Onlara pusu kuracağım. Bak orada pusuyorlar ya. Ay. Kolanı çekirdeğini alıp geleceksin birader. Şu piknik yapanların olduğu yere tamam varacaksın. Oturacaksın oradan. Eğlenceli izleyeceksin. Araba var. Gördün, oraya gidin hadi. Benimle oynayın be.
Sürüden ayran kurt kapar. O kurt benim. Sürüden ayran kurt kapar. Yapıştır. Oo baby. Sakin ol. Kaçtı. Erkek ya. Sade dedi. Ya. Kimin baydın ya? Nasıl gidiyorlar ya? on beş mermim kaldı ya. Allah da sizi kahretmesin. Ulan bir Allah'ın kulu da eksilmiyor ya. Bir Allah'ın kulu da eksilmiyor ya. Abi benim şuradan bir silah çekmem lazım ya. A M R mi? Hocam yeriz. Sabahtır siz mi savaşıyorsunuz burada? Oğlum bir ve dört kalmadım değil mi ya? <laughs> Bravo ekip, elinize sağlık. Hocam elinize emeğinize sağlık. on altı kill, iki bin dört yüz kırk altı hasarımız var. Win çıkmasını isterdim ama mod gerçekten arıza. Elimizden geleni yaptığımıza inanıyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler dilerim.